Dostlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'tayız yine tekrardan. Clash of Clans'ta bugün ne yapıyoruz derseniz, bugün videomuzun iki amacı var. İki amacı dostlar, şöyle size şöyle izah edeyim. Nasıl Allah nasip edersem inşallah bugün bronz ligine ulaşacağız. Aslında bronz ligine daha önceden gelmiştim. Ama saymıyor, neden bilmiyorum. Hiç gözükmüyor kendi kendine. Ondan dolayı ben şey yapıyorum. Dostlar, 500 kupaya gel, o 500 kupaya 10 kupa kaldı. İnşallah 10 kupayı alıp şey ligine geleceğiz. Bronz ligine tamamen geleceğiz. Ve bugün her iki köyümüzde de çok güzel bir temizlik yapacağız inşallah. Uzun zamandır ben bu temizlik videosunu atmayı istiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Ya bu kısmet bugüneymiş tabii. Kısmet bugüneymiş, şöyle diyelim. Burada bir yıldız almamız yeterli olur da biz dediğim gibi temizlik yapacağız her iki köye de. Ondan dolayı şey yapmamız lazım bizim biraz. Ganimet kasmamız lazım. Altın. İksire gerek yok da altın istiyorum ben ya. Şu altın depolarını alsınlar. Çok güzel olacak. Vurun abisi o depolara. 60 bini görsek bize yeter. 60 bini görsek bize yeter dedim de daha 50 bini göremedik. Hadi bakalım 60 bini inşallah göreceğiz. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Evet, 60 bini görürüz görürüz görürüz. Hani. Okey. Evet. Şu anda. Hatta köyü fullleyebiliriz de. Değil mi? Aynen, fulleriz de. Barbarlar oradan duvar kırıp böyle temizlik yapacak. Ama şu klan kalesine bir karakter atsaydım keşke. Yarım saat onu kırmakla uğraşacaklar. Video böyle fazla uzun, biraz uzun olacak bu sefer. Yani yollar kusura bakmayın. Evet. Hemen buradan gelip buradan neyse buraların adı? Kışlayı daldılar ki kışlayı daldılar. Buradan son olarak klan kalesi kaldı. Klan kalesini de buradan kestiler sayılır. Ve winimiz hayırlı uğurlu olsun. Fullledik köyü. 3 yıldız. Helal. Hemen de. Evet, günlük 5 yıldız garantisini de aldık. Heh, sonunda. Bronz neyiz biz şimdi? Bronz 2 miyiz? Bronz 2'ymiş lan orada. Neyse, bronz 2 ligine gelmişiz. <laughs> Daha haberim yoktu benim ama. Neyse, böyle gördüğünüz gibi klan kalesi full ağzına kadar doldu. Burada da var biraz bir şeyler. Köyde de depomuz full ikisi. Her ikisi birden. Burada 5 elmas gelmiş. 326 elmas olsa ben bunları temizleyeceğim ki buradan biraz elmas bize versin. Ben yeni ilişki alacağım inşallah. Hemen o zaman lafı fazla uzatmadan başlayalım.
Abi iksirler hemen doldu zaten. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İlkinden of çok güzel. 3 tane yeşil taş verdi. 3 tane yeşil taş. Bir tane de hepsinde bile ben bunların hepsinden karşı köyle tabi beraber hepsinden toplam beklesem beklesem bir 10 tane beklerim yine ya. Dur. Şimdi 3 tane desek ilk oradan. Bundan gelmedi değil mi bu kütükten gelmedi galiba. 4 oldu. 20 tane gelse yeter ya. Aynen aynen. 20 tane gelse yeter. 4 tane geldi şimdilik. Evet kardeşim. 4 tane geldi. Ben bundan verecek misin? Bundan da 2 tane verdi. 4. 4'e 2 ekledim. 6. Güzel. Şuralarda tabii ki toplayalım hemen. İksir yetmezse şurada da var ya. Altın da yetmezse şurada var. Hayır ya, Klan Kalesi'nde de var zaten. Bundan vermedi. Vermedi herhalde. Ya uzun zamandır ben böyle bir video yapmak istiyordum bu arada, onu da söyleyeyim. Bayağıdır böyle bir video çekmek istiyordum doğrusu. Hadi bakalım. Osman'ım benim. Güzel. Kaç tane elmas verdi ya? Ay bakamadım. Neyse saymayalım. Ortalama şimdi 10 tane falan olmuştur zaten daha şimdiden. Ne diyor burada? Bir dakika abi. Nereye gitti ya? Dokunmatik gidiyor arada sırada. Baksana kral. Heh, neyse. Güzel. Bundan da bir tane daha taş aldık. Abi dokunmatik bassa çok güzel olur da. Bu arada dostlar burayı daha henüz temizleyebildik. Hatta daha bitmedi temizliği. Daha yarısından fazlası duruyor. Bundan sonra karşı köyde var. Karşı köyde şöyle göstereyim hemen. Karşı köy bayağı bir dağınık. Ama 100.000 altın, 100.000 iksirle herhalde temizleriz diye düşünüyorum. Tamam. Ne verecek bakalım? Ben bir şey vermedi. Abi 15 saniye bekletti. Neyse dur şu altınları da artık harcayalım hafiften. Bu arada diğer işimiz dolu. Ondan dolayı öbür gün kullanamıyorum. Neyse demeyin niye kullanmıyorsun demeyin. 2, 1. Verdi bir taş verdi güzel. 42. Güzel. 460 elması görsek bana yeterli olur. <laughs> Yani. Neyim etmesin. Güzel. Buradan da taş aldık. Hatta biz buraya da başlayalım hafiften. Sen temizlen orada. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Buradan vermedi. Bundan da verecek mi? Bundan da vermedi.
Evet. Şunu kır sen. Şunu da şuradan kır. Daha hızlı. Daha hızlı olması için böyle bir şey yapacağım. Hadi 460 elmas inşallah görürüz. Bir taş verdi buradan. Fena değil. Güzel, güzel. Ama 20.000 altın mı istiyorsun ya? Oha. 20.000 altın. Ama harcayamam. İki taş aldık buradan da. Şuradan da toparlayalım. Abicim buradan da iki taş aldık. Bayağı iyi. Kır bunu kral. İki taş. Hadi bakayım. Ama bir şey vermedi ki bunda. Allah Allah. Telefon dondu ya. Allah Allah.